Demem o ki e, ben kendimde şöyle bir taktik uyguluyorum. Yine sıkılmadan bunu anlatacağım. Sosyal medyayı ihtiyacım ol... Bak sosyal medyadan para kazanıyorum. Sosyal medyada içerik üreten veya işte zaman geçiren bir insanım. Sizlere yayın yapıyorum, bir şeyler yapıyorum falan filan ama şunu unutmayın. Sosyal medyada beni var eden şey karınca çiftliğimse mesela bu beşinci planlara düştü. Artık buna ne dersen de, bundan daha çok keyif alıyorsun de, bundan daha çok para kazanıyorsun de, bundan daha çok haz alıyorsun de ya da daha çok toksikleniyorsun de, ne dersen de. Ama ihtiyacımız olduğu kadarını kullanabilme kabiliyetinden ufaktan uzaklaşıyoruz gibi geliyor bana. Ben de kendimde yorumluyorum mesela. Ne yapıyordum? Tuvalete oturduğum an sosyal medyadaki yorumlara bakıyorum mesela. Evet, sıçarken değer verdiğim konu oysa onu yapıyorum ama orada gidiyor. İşte yatağa yattığım zaman açıyorum mutlaka o Reels'larda neyse artık o hızlı geçtiğimiz şeylerde farkında olmadan ee, zaman geçiriyorum. Bazen kırk dakika, bir saat. Bak bana birçoğu hiçbir şey katmıyor. İzlediğim şeyler hayvanlarla ilgili veya işte gündemle ilgili şeyler olsa da, gündemden kastım günlük mimlerden bahsediyorum. Ama dikkat edin, hiçbiri bir başkasının derdi değil. O çok önemli. Ben bunu değiştirdim. Başta böyle o ne demiş, bu ne demiş, bu yorumda ne anlatmış. Yorumlara girip cevap verme. O yayıncı ne demiş, bu YouTuber ne demişe çok bakıyordum. Ve alakam olmamasına rağmen çok bakıyorum değil mi? Sizin kadar değildir, aranızdakiler kadar değildir. Hepinizi genellemeyeyim. Bunu tamamen kestim. Yemin ediyorum size huzur doldum. Bak sosyal medyayı bırakmadım ama insanların ne yaptığını bıraktım. Belki iki üç senedir. iki seneyi geçmiştir belki de. Bir dönem evet konulara hakim olmadığım için ciddi linçler yedim. Sonra dedim ki bunu da görmeyeceğim. O adam istediği kadar linç atabilir. Böyle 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 bir filtre attım. Yemin ediyorum çok etkisini gördüm. Bu kadar belki bırakamayabiliriz. Bu kadar artık hayatımız bununla ilerliyor. Ama birazcık filtrelemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Benim size önerim o. Filtreleme yapın abi. Bu kadar. Reels'larımın önerdiği şeyler bile değişti bende. Life hack'ler çıkmaya başladı. Doğayla ilgili yemek yapma, sporla ilgili videolar, ne bileyim örümcekler, hayvanlar. İşte biri globalde bir şey, ne bileyim kelebek üretiyor mesela, o karşıma çıkıyor. O ne tatlı diyor. En azından onu bir saatimi keyifli şeylerle geçiriyor oldum. Denemenizi öneriyorum.